Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol bilgi yarışması adlı bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir e, oyun oynamayacağız. Yarışma yapacağız. Yarış yapacağız. Futbol Quiz adlı bir oyundayız. Bugün sizlerle beraber değişik bir e, içerik olsun amacıyla e, böyle bir şeyler yapmayı denedim. Bakalım nasıl yapacağız? Bu Kim Milyoner Olmak İster'in e, şey versiyonu arkadaşlar. İsmini söyleyin. E, futbol versiyonu. Evet, süremiz de başladı bu arada. Çok hızlı başladık ama. E, Şampiyonlar Ligi ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nin karşılaştığı kupaya niyet verilir. E, evet, siz de bakalım kaçta kaç yaptığınızı aşağıya belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada cevap Süper Kupa bana göre. Doğru. Güzel. İlk sorumuzu bildik. İkinci soruya geçelim. Hangi iki takım Avrupa Futbol Şampiyonası'nda karşı karşıya gelemez? Türkiye, Brezilya, Türkiye, Brezilya, İngiltere, İspanya. Evet. Avrupa takımıyla Güney Amerika veya başka kıtanın takımındaki ülkeler birbiriyle karşılaşamaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız bana göre A. Bakalım. Güzel. Baraj sorusunu geçtiğimize göre üçüncü soruya geçebiliriz. Türk milli futbol takımının ambleminde ay yıldız dışında ne vardır? Aa, ben onu bilmiyorum ki. Galiba futbol topu vardı ya. Hadi hayırlısı. Güzel, güzel. ikide üçte üç yaptık hatta. iki bin soru bu arada, ben ilk defa iki bine geldim. Spor Toto Süper Lig bir maçta takımın en fazla kaç tane oyuncu değiştirme hakkı vardır? Şimdi ya beş yokmuş o zaman, üç. Şu an güncel hayatta beş ama tam güncellenmemiş demek ki, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tebrikler. Futbolda orta sahada görev alan ve oyuna yön vererek takımın gol atmasına çalışan oyunculara hangi isimle ayrılır? Orta sahada oyun kurucu. Bu kadar kolay mıymış ya? Bakalım bir milyon alabilecek miyiz? Tebrikler. Doğru cevabımızı aldık. Dediğim gibi siz de aşağı yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Gerçi ben çok hızlı gidiyorum galiba ama. Ajax Feyenoord maçı takımlarının maçına gitmek için nereye gitmeniz gerekir? Şöyle bir beş on saniye kadar sizlere de müsaade tanıyayım bakalım. Evet. iki, bir. Evet. Hollanda diye düşünüyorum. Bir yanıldığımı sanmıyorum açıkçası. Tebrikler. yedi bin beş yüz liraya açıkçası gözlerimi kapalı herhalde. Nathan Klein. Evet. Hangi ülkenin oyuncusudur? Hadi bakalım. Buyurun. Ben bekliyorum. Aa, bu arada süre yokmuş ya. Sıkıntı yok o zaman. Biz bekleriz. Birkaç saniye bekleyeyim sizlere. İki şık arasında kararsızım ama. Ee, Ben cevabımı vereceğim. Ben İngiltere diyorum arkadaşlar. Daha da uzatmanın bir anlamı yok. Kuzey İrlanda'da olabilir. Güzel. Baraj sorusunu açtık ve çift joker hakkını kazandık ve on beş bin liraya kazandık. Oo, iki bin üç yılında oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde Juventus'u penaltılarla geçen Milan'ın teknik direktörü kimdi? Juventus'u penaltılarla geçen Milan'ın teknik direktörü. Mourinho Inter yönetti açıkçası. Ee, Diego Simeone mi? Hiçbir fikrim yok. Gerçi o yıllarda futbolcu da olabilir Diego Simeone. Fabio Capello kim? Onun hakkında bir fikrim yok. Ee, Carlo Ancelotti. Aklıma bir tek bu kaldı. Sizleri de bekliyorum. Bakalım ne cevap vereceksiniz. Ben cevabımı B olarak düşünüyorum. Ama dediğim gibi benden daha iyi futbol bilginiz olabilir. Ben cevabımı B yaptım. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. otuz bin liraya kadar geldik. Hadi bakalım. Nizami futbol topunun çevresi kaç santim? Burada patladık arkadaşlar. Ama joker hakkımız var. Joker hakkımız var. E, yüzde elli elliye yapmayacağım. Direkt seyirciye sormak istiyorum. Seyirci direkt A cevabını vermiş. Ah, keşke sizi bekleseydim. Gerçi siz okumuşsunuzdur herhalde. Seyirciye güveneceğiz o zaman. Hayır. Hayır. Çift joker hakkı yapacağım. Aa, keşke ilk onu yapsaydım ya. Tüh, ben onu ikisi gidecek zannettim ama yüzde elli elli idi. Bu arada doğru bildik. Dedim belli olmaz, oyun oyun yanlış yapar. Bir yılda en fazla gol atan futbolcu Lionel Messi'ydi arkadaşlar. altmış küsür gol atmıştı tek sezonda. Ama Ronaldo muydu ya da? Oo! Bir sezon, bir yılda en fazla gol atan Lionel Messi değil miymiş ya? Ay, biz elendik. Kaçıncı soruda elendik? Yazıyor mu? Yazmıyor ama yüz yirmi beş bin liraya kadar geldik. Ee, bakalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu. onda on yapan varsa gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın dediğim gibi. E, tekrardan yapalım. Tek turda kaç dakika oldu ki? beş dakika olmuş. beş dakika olmaz ki. üç tur yaparız arkadaşlar. üç tur yaparız. Taç kullanan futbolcu topu nasıl oyuna sokar? Elleriyle ya. Eh, çok kolay. Güzel. İlk soru zaten e, artık kolay. E, ilk on beşe kadar kolay. İlk on beş bin barajına kadar. Futbolda golden sonrası maçın orta hakemi ne yapar? Gol goldenmiş. Golden okuyorum. Golden sonra e, orta sahayı gösterir. Bakalım. Güzel. Baraj sorusunu geçtik. Değil mi? İkinci baraja kadar rahat. Sanki sanki az önce. Maçın oynandığı oyun alanın, sahanın boyu kaç metre? Hadi bakalım. Maçın oynandığı oyunun alanın, yani sahanın boyu kaç metre? Benim aklımda bir soru var. Bakalım ben onu işaretleyeceğim. Sizleri bekliyorum. Şöyle bir otuz beşe kadar bekleyeyim.
doksan ile yüz yirmi metre gibi bana geldi ama. Burada da paket olabilir. Güzel. A şıkkıyla kararsız kalmıştım. Ama sıkıntı yok. Futbolda kaç adet kusurlu hareket vardır? Aa, bilmiyorum ki bunu. Kaç adet kusurlu hareket var? Vallahi bunu hiç bilmiyorum ha. Ama burada da Joker kullanası yok gibi insanın. He. Evet, siz burada vermişsinizdir diye tahmin ediyorum. Hadi Joker kullanacağım burada. Yarı yarıya Joker hakkı beş. Ben de beş yapacaktım açıkçası. Oo, patladık. Evet, on beş bin demek ki <laughs> kolay değilmiş. Az önce denk geldi diyelim. Evet, kazandık ve devam ediyoruz. İkinci, üçüncü turudayız. E, futbolda serbest vuruşta oyuncuların kaleyi kapatacak biçimde sıralanmalarına ne ad verilir? Baraj kurmak büyük ihtimalle serbest vuruşta. Güzel. Stadyum çevresinde maç günlerinde seyyar satıcılar genellikle hangisini satar? Maçtan önce tatlı satılmaz arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Siz de hemen cevabınızı verin. Evet. Tebrikler. bin liraya ulaşmış olduk yine. Şampiyonlar Ligi'nden sonra Avrupa'nın en büyük ikinci kupası olarak kabul edilen turnuvanın adı UEFA Avrupa Ligi'dir arkadaşlar. Oo, çok hızlı bastım yine. Kolay kolay. Yan hakemin bayrağı tek elini yukarı kaldırması nedir? beş, beş saniye kadar bekleyebilirim. Evet. E, offside'dir. Açık ve net. Güzel. üç bin soruya geldik. E, futbolda ceza sahası içinde bulunan küçük dikdörtgene çeyrek daire altı pas. Oo, altı pas olması lazım. Umarım yanlış yer vermeyiz. Hadi oğlum. Güzel güzel. Kazandık. Bunu da bildik arkadaşlar. Devam. Kaç kere arkadaşlar dedim acaba? UEFA Süper Kupa'da en fazla kaybeden. He, Süper Kupa'da. Süper Kupa'da galiba Chelsea'ydi ya. Chelsea gerçi ne kadar çıkmış olabilir ki? Bak burada kaldık. Ee, burada ben bir siyasiye soralım ya. Uf, Barcelona mıymış? Yani mantıksal olarak baktığımızda aslında en çok finale çıkan takımlardan bir tanesi Barcelona olduğu için.
Oo, bin dokuz yüz altmış yedide bir dostluk maçı için gittiği, iç savaşın gittiği, iç savaş yaşayan Nijerya'da uğruna kırk sekiz saatliğine ateşkes ilan edilen ünlü futbolcu. Nijeryalı burada bir tek Sokrates var galiba. Ha. Oo. Oğlum, telefon joker hakkı nasılmış acaba? Ha, direkt cevabın Pele olduğunu düşünüyormuş. Bak ben bunu ilk defa duydum mesela. Hem öğreniyoruz hem oynuyoruz. Güzel. Güzel. İki tane de joker hakkımızı kazanmış olduk açıkçası ve otuz bin liraya gelmiş olduk. İkinci defa barajı geçtik on beş bine. Şampiyonlar Ligi'nde en fazla forma giyen Türk futbolcu. Emre Belözoğlu olabilir açıkçası. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray'da. Ben direkt Emre Belözoğlu yapacağım. Galiba kaybettik. Galiba kaybettik ki Bülent Korkmaz. Ee, benim zamanımda olmadığı için maalesef ben bilemedim arkadaşlar. Belki sizler bilmişsinizdir. Bildiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir tane daha yapıştı. Son. Son defa oynuyoruz ve bu videoyu burada bitirebiliriz artık. Türkiye Süper Ligi'nde bir maçta en fazla penaltı atan takım hangisidir? Aa, bunu bilmiyorum ki. İlk sorudan bu koyulur mu? C. Fenerbahçe. Kaç atmış onu sonra söyleseydiniz ya. İlk sorudan da Joker çok yakışmadı ya. Futbolda alınan kombine bir kart bir sezonda normal şartlarda kaç lig maçı izlenebilir? otuz dört. Diyebiliyorum. Diyebiliyorum. Oo, ikide patladık patladık ikide. Devam. Mahalle maçlarında sıkça uygulanan kurala göre üç korner ne olur? Ben ilk defa duydum vallahi. Benim mahalle maçında hiç sıkça uygulanan bir şey yoktu açıkçası. Bir futbolcu yaptığı hatalar nedeniyle maçtan çıkarılmadan önce en fazla kaç kere kart görebilir? Bir futbolcu yaptığı hatalar nedeniyle. İki sarı kart görebiliyor ama onu mu soruyor anlamadım ki. İki sarı sonra yanlışlıkla bir sarı çıkarıp üçüncüyü de gösterebiliyor. Aynen üç. Maalesef yine <laughs> kaybettik. Hadi bak. Hadi bak. Futbolda golcü sporcunun bulunduğu mevkiye direkt e, forvet yapıştırabiliriz. Golcü değil gölcü yazmışlar. Futbol karşılaşmalarında devre arası futbol kaç dakikadır? Devre arası on beş dakika. Bunu da biliyorsunuzdur.
Futbolda atılan pasa beklemeden yapılan direkt vuruş nasıl vurmak olarak adlandırılır? altı. Atılan pasa beklemeden yapılan direkt vuruş. Tek pas. Gelişine. Düşüşüne, gidişine. Pasa beklemeden yapılan direkt vuruş. Güzel. E, futbolda takımın sahadaki oyun kurucusunun kaç numaralı futbolcu olduğu söylenir? Kaç numaralı futbolcu olduğu? on. on. sekiz diye düşündüm ama on numara direkt oyun kurucu olarak. Çok güzel. Spor Toto Süper Lig'de sezonun ilk yarısında tüm maçlardan galibiyet arayan bir takım kaç puana sahip olur? Oo, bak burada matematik istiyor arkadaşlar. elli saniyede yaparsınız herhalde. Kağıt defter yok. Aman bak hemen kayıt defter almaya gidiyorsun, gitme. Kafandan. Ne yapacaksın? on yedi ile üç çarpacaksın. Güncel hayat değil. on yedi ile üç çarpacaksın. Hadi bakalım. Ben çarptım sizi. Ama bak defter alma, bak görüyorum orada yazıyorsun. Bak yazma. Görüyorum orada defter aldım. Hadi bak üç. Yeter bu kadar. Süre tanıdım canım, yeter sana bu kadar. Güzel. Futbol oynayacaksam halka yakın olurum. Bu yüzden sol kanattayım sözünü kim söylemiş? Vay be, bunu kim söylemiş de ne güzel söylemiş ha. Metin Kurt. Vay be. Güzel laf ya. Futbolda oynayacaksam halka yakın olurum. Sağ kanatta yakın. Anlamadım ki. Türkiye'deki önemli stadyumlara isim verilmiş, isimlerini vermiş olan kişilerden hangisi futbolcudur? Şükrü Saracoğlu herhalde bir isim değildir. Kamil Hoca. Oo. Kamil Hoca. Ali Sami Yen. Hadi be koçum, Ali Ali Sami Yen. Siz de bu arada ne verdiniz? Güzel. Üçüncü defa on beş bin barajını geçmeyi başardık arkadaşlar. Evet. Aşağıda Fransız takımlarının hangisi Şampiyonlar Ligi'nde hiç mücadele etmemiştir? Bu da bir fake olabilir mi? Hadi bismillah da vallahi Le Havre yaptım. Joker hakkımı kullanmak istemedim ama patlamadık. Oho güzel. Ya burada bir fail olabilir dedik. UEFA Avrupa Ligi'nin ilk adı. Evet. Düşünün bakalım. Ben bunu da görmüştüm. Onu sosyal medyada gördüm ben de. İyi dengelli. Evet. UEFA Ligi'ydi. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok.
Aa! Ha, ilk adı. Ben bir önceki adına gittim. Aa, bak burada fake attığı var bana. Burada maalesef ki saçmalamadık. Şans hatası diyelim. Evet. Burada da bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün futbol bilgi yarışması yaptık. Futbolda kim milyoner olmak ister attı. Daha doğrusu öyle çevirebiliriz. Başlıkta belki öyle yazabilirim. Daha fazlası gelebilir bu videonun. Benim hoşuma gitti açıkçası. Güzel ve zevkli bir video oldu. Hem bilgimizi tarttık hem bilgimizi ölçtük futbol adına. Tabii yaşımı tuttuğu kadar bildiğimi düşünüyorum en azından. Ama daha eskilere yönelik soruların çoğunu bilemedik, o yüzden o kadar da abartacak kadar futbol bilgim yok demek ki. Ama iyi bir futbol bilgi olduğumu düşünüyorum diyorum ve daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Siz de aşağıya yorum atın. Toplam kaç soruyu çözdük? Hiçbir fikrim yok. Yazabilirsiniz siz de veya yükleyip oynayabilirsiniz. Play Store'da indirebilirsiniz. Futbol bilgi yarışması zaten yazdığınızda çıkacaktır. E diyeceğim başka bir şey yok. Bu videoya like atıp kanalıma da abone olursan çok mutlu olurum. Desteklerinizden dolayı şu anlık çok teşekkür ediyorum. Güzel desteğiniz var. Desteğinizi benden esirgemezseniz sevinirim. Daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum arkadaşlar. Hep sizinle beraber diyorum. Ve videoyu artık bitiriyorum. Güzel video oldu. Hoş video oldu. Görüşürüz. Bay bay.